Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta roket yapımını göstereceğim. Bakın. Burası bizim ana bölgemiz. Tamam mı? Bunu böyle bak bir, iki, üç böyle koyuyorsunuz dördüncü bloğa. Evet. Böyle miyiz? Ama şimdi her birisine balçık bloğu koyuyoruz. Sonra üstünde bunları böyle yapıyoruz. Sonra gözlemci şu kırmızı noktası yukarı gelecek. Yapışkan pistonumuzu alıyoruz. Böyle gelecek. Sonra iki tane yukarı çekiyoruz. Ondan sonra tam köşeye gelip yapışkan pistonlarımızı böyle koyuyoruz. Sonra gözlemciyi alıp yüzleri böyle yukarı gelecek şekilde koyun. Ve şimdi üstüne de böyle koyun. Altları böyle mesela biz hangi bloğu alalım mesela? Diyelim ki biz şu tahta bloğunu alalım mesela. Ondan sonra da bunu alalım. Bunları böyle kırıp altına böyle istediğimiz bloğu koyabiliyoruz. Sonra üstüne de kırıp bu bloğu koyabiliyoruz mesela. Sonra çakmağımızı alıp tam ortasını yakıyoruz ve roketimiz hazır. Bakın böylece seyahat edebilirsiniz yukarı doğru. İsterseniz M L G de yapabilirsiniz. Böyle gidiyor. Bir de bunun durdurulması da var. Ben roketi yapıp karşınızda olacağım. Arkadaşlar ben roketi yaptım. Şimdi bunun üstüne bayağı bir blok çekiyorum.
Sonra tam gözlemcilerin olduğu tarafa blok koyuyorum. İstediğiniz herhangi bir blok. Sonra arkadaşlar bu taşları böyle kırıyorum yani. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yakacağım. Şimdi durması lazım. Bunun ortasını kırıyorduk. Evet, durdu. Ama eğer ki direkt kırarsanız da hiçbir şey olmaz. Normal durur böyle. Gözlemci diyelim ki buraya koyduk. Çalışırım, onu denemedim. İki tane gözlemci koysanız bile çalışır. Ama yarısı çalışır. Evet, roket böyle yapılıyor arkadaşlar. Eğer ki çok zor deseniz bile, yani iki kere üç kere yaptıkça alışıyorsunuz buna. Otomatik yapı, kapı yapımını göstermiştim ben size arkadaşlar en sonda. Yani onu bir daha açıkça göstereceğim şu an. Malzemeleri alıp karşınızdayım şu an. Evet, geldim. Bir yağmur kapatalım. Tamam. Kapanıyor şu anda yağmur. Tamam, kapandı. Ve şimdi bir, iki, üç, altı blok kırın. Ama iki katman kırayım böyle. Sonra tam ortadan böyle.
Buralara redstone'u doldurun. Sonra buraya redstone meşalesi koyun çalışması için. Sonra buraları böyle kapatın. Çalışmazsa başka deneyeceğim. Ki çalışır. Böyle. Şimdi bunu, bunu basınç plakasını unutmuşum. Arkadaşlar, taş almanız daha önemli. Taş koyun ki düzgün çalışıyor. Böyle geçerken zıplamamasını mı istiyorsunuz? O zaman böyle yukarı direkt ben blok koyun. Ben böyle birazcık fazla koyuyorum daha iyi gözükür diye. İsterseniz süslendirebilirsiniz de böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.